lira. Bura 12 bin lira buradan geldi. 13 bin. Şuraya 2 bin lira olacak. Buradaki 2 bin lira buraya aktarılırken kapatılacaktır arkadaşlar. Buradaki 1000 lira da buraya aktarılarak kapatılacaktır her ay. Buraya geçen buraya geçecek. Bir ay sonra buraya geçecek. Bir aylık kısmı kapatılacak, buraya gelecek. Yani bu şu şekilde döngü bitene kadar devam edecek. 480'den 380'e her ay sonunda 380'den de 649'a geçecektir arkadaşlar. Ne kadar devam edecek bu? İşte şuradaki 10 aylık kısım, şuradaki 11 aylık kısım, 12 aylık kısım tamamen buraya aktarılana kadar, buradan da buraya devam edene kadar. Yani bu 3 yılı Kasım, Aralık dahil 3 yılı alan bir süreç olacak. Her ayın sonunda 480'den 380'e, 380'den 649'a. Bu şekilde devam edecek. 480 ikinci yılda tamamen burada tamamlanacak 380'e. 380'in de bir kısmı, yani içinde bulunan ayların kısmı her ay 649'a artırılacak. 649'da her dönem sonunda biliyorsunuz 690'a aktarılıp kapatılacaktır. Takip eden yılları bakın kitabınızda örneklerle yazmış. 300 her aya isabet eden kira geliri aylık olarak aşağıdaki gibi kaydedilecektir. 380'den 649'a, 480'den 380'e, tekrar 380'den 649'a, tekrar <clears throat> 480'den 380'e, tekrar 380'den 649'a. Bu şekilde önce 480 bitecek, sonra 380 bitene kadar bu işlemler devam edecek. Başka bir örnek, işletme 1 Eylül tarihinde %20 faiz oranını 1 Eylül 31 Ağustos döneminde, yani 12 aylık dönemde bir yıl vadeli 50.000 TL'lik mevduat hesabı açtırmıştır. 1 Eylül tarihinde Eylül'den 31 Aralık'a kadar açmış olduğumuz vadeli hesaba faiz kazancı oluşturacaktır. Bu faiz kazancı tahsil edilebilir bir durumda olmasa dahi gelirimize kaydetmemiz gerekir. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 4 aylık kısmının gelirini hesaplayıp İlgili gelir hesabına kaydedeceğiz. Tahsil edene kadar 181 gelir tahakkukları hesabında takip edeceğiz bunu. Şimdi 4 aylık faizi hesaplamış. 50 bin lira bir yıl vadeli hesap, yani 12 ay vadeli. 12 ay vadeli bir yıl vadeli ne yapar? %20'den 10 bin lira yapar. 10 bin liranın 4 aylık kısmını 3340 lira olarak hesaplamış arkadaşlar. Takip eden yıl faiz tahsil edildiğinde aşağıdaki gibi kaydedilecek demiş. Yani 181'de devamlı birikecek bu para. 181'de 3342 lira var. Tahsil edilebilir duruma geldiğinde geri kalan faizi, yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 4 aylık kısmı, 6 aylık kısmını daha hesaplayacak. 6 aylık kısmı da 6558 lira. Yani 10.000'i 12'ye böldüğünüzde, dağıttığınızda 6 ay ve 6 ay diyorum, 4 aylık, 8 aylık. 8 aylık kısmı 6658 lira, 4 aylık kısmı 3342 lira çıkar. Oranlı olarak dağıttığınızda veya ayrı ayrı hesaplayın. 4 aylığını bir hesaplayın. 8 aylığını bir hesaplayın. Bu şekilde çıkacaktır. Daha önce işlemiş faizini gelir kaydettiğimiz için yeni dönemde de tekrar gelir kaydetmeyeceğiz. Ne kadarını gelir kaydedeceğiz? 31 Ocak'tan sonraki kısmını, yani 6658 lirayı faiz gelirlerine aldığımız 10.000 liranın geri kalan kısmını ise 3342 gelir tahakkukları hesabını kapatarak yapacağız. Bakın burada gelir tahakkukları hesabı 243 günlük gelir tahakkuklarında duruyor. Geri kalan kısım ise burada duruyor. 243 günlük 6668 lira arkadaşlar. Şu faiz gelirlerinin altına yazmamış, sizi şaşırtmasın. Bu 120 günlük 4 aylık kısmı. Bu 8 aylık kısmı. Buradaki küsuratların çıkmasının sebebi daha çok 365 ile hesapladığı için böyle 36.500 yapmış yani 365 ile. Biz 1 bölü 12 dedik. 12 aylık dedik. Bir yıllık olarak hesapladık. Giderler ve muhasebeleştirilmesi. Giderlerin muhasebeleştirilmesinde de şimdi önce satılan malın maliyeti. Bunu stokları anlatırken anlatmıştık. Yani işletme satış aralıklı envanter veya devamlı envanter yöntemine göre kayıtlarını tutar. Sattığı malın maliyetini ya dönem sonunda bir defadan bütün satışların maliyetini 620'yi borçlandırır. İşte 153'ü alacaklandırır veya mamulleri alacaklandırır. Bu şekilde.
Satışların maliyeti hesapları, gider hesaplarıdır. Esas burada ayrıca anlatmak istediğim konu şu faaliyet giderlerine ayrı bir sayfa açıp anlatacağız. Bunlar ana faaliyet konusu ile ilgili oluşan giderlerdir. 62 ve 63, bir de 61 var. Onlar satışların netleştirmeye yönelik hesaplardır. 610, 611, 612, 61. grupta ki hesaplar, 61. gruptaki hesaplar satışların netleştirmesi açısından kullandığımız hesaplardır. Yani satıştan iadeler, satıştan iskontolar ve diğer indirimler gibi. Diğer satıştan indirimler gibi. Bunlar satışların maliyettir. Nasıl kaydedildiğini stokları anlatırken anlattık, az önce de söyledik. Şimdi dedik ki 63 ayrı bir sayfa açacağız. Bunlar faaliyet giderlerdir. Faaliyet giderleri işletmelerde meydana geldiğinde ilgili hesaba direkt kaydedilmez. Önce 7A ya da 7B grubu maliyet hesaplarına kaydedilir. 7. gruptaki hesaplara. Yani 7A grubuna göre kayıt tutuyorsa 630'a değil de gider olduğunda 750 hesaba kaydedecektir. 631 hesaba değil de 760 hesaba kaydedecektir. 632'ye değil de 770 hesaba kaydedecektir. Onunla ilgili ayrı bir şeyimiz vardı. Onu da hemen geçelim. Evet, şurada satışları falan diğer giderlere gelelim. 63. gruptaki giderlere geleceğiz. Evet, faaliyet giderleri. İşletmenin esas faaliyetiyle ilgili bulunan ve üretim maliyetleri ve bağlantı kurulamayan araştırma geliştirme giderleri, pazarlama, satış ve dağıtım giderleri, genel yönetim giderleri ve finansman giderleri giderleri oluşan hesap grubudur. 7 nolu başlıkta izlenen esas faaliyet giderlerinin yansıtma hesapları alacağıyla dönem sonlarında bu grupta yer alan hesaplara devredilir. Nasıl olur? Şimdi cümle biraz karışık. Size anlatıp bunu şekil üzerinde anlatalım. Şu şekilde, örneğin araştırma geliştirme giderleri, yani 630'daki giderler direkt 630 hesaba kaydedilmez. Önce 750 hesaba borç yazılır. Bakın şunun üstte kalmış 750 araştırma geliştirme giderleri hesabına borç yazılır. Dönem sonuna geldiğinde 6. gruptaki hesaba devretmesi gerekir. Hangi hesaba? 630 hesaba bu yazılan borçları devredecektir. Nasıl devredecek? Arada bir yansıtma hesabımız vardır. 751 araştırma geliştirme giderleri yansıtma hesabı. Yansıtma hesabı alacaklandırılır. 630 borçlandırılır. Bu şekilde 630'a borç bakiyesi aktarılmış olur. Daha sonra 630'daki bakiyede dönemin sonuç hesabına, yani 690 hesaba, onu az önce şemalarda gösterdik. 690 hesaba aktarıldığında 6. grupta bu hesap kapatılır. 7. grupta hesaplar nasıl kapatılır? Yani 750 ve 751. Bakın. Araştırma geliştirme gideri yansıtma hesabı. Bu hesaplarda bakın biri alacak bakiyesi, yansıtma hesapları alacak bakiyesi 750, araştırma geliştirme gideri ise borç bakiyesi veriyor. Bunun ikisini, bunu borçlandırıp bunu alacaklandırarak, bakın burada göstermiş okla, bunu borçlandırıp bunu alacaklandırarak kapatılır. Bir örnek uygulama, bir işletmede dönem içinde araştırma ve geliştirme ile ilgili 50.000 TL harcama yapılmış ve ilgili hesaplara alınmıştır. Şimdi dönem içerisinde 750 nolu hesaba alınmış, 630 nolu hesaba aktaracağız. 751 araştırma geliştirme giderleri yansıtma hesabı alacaklı, 630 hesap borçlu deriz. 751'i de 750 ile karşılaştırarak kapatırız. 630, ondan sonra 630 690'a aktarıldığında kapatılır. Pazarlama, satış ve dağıtım giderleri arkadaşlar bakın. Aynı dönem içerisinde gider olduğu zaman 631'e yazılmaz. 760, yani isimleri aynı hesapların. İsimleri aynı. 760 hesaba borç yazılır. 7A grubu maliyet hesaplarıdır. 7A grubu maliyet hesapları fonksiyon belirtir. Daha küçük işletmeler 7A grubunu değil de 7B grubu hesaplarını kullanır. Onlar da giderin çeşidini belirtir. Burada giderin fonksiyonunu belirtiyor. Fonksiyon belirtiyor, işlevini. Pazarlama, satış ve dağıtım. 6. gruptaki hesap da fonksiyon belirtiyor. Onun için buradan buraya aktarım kolay olur. Yıl içerisinde ikisi de fonksiyon belirttiği için yıl sonunda bir dağıtıma tabi tutulmaz. Ayrıştırmaya tabi tutulmaz. Direkt buradan buraya aktarılır. Nasıl aktarılır? Yıl içerisinde borçlanmıştır bu hesap. Yıl sonunda 761 yansıtma hesabı alacaklandırılır. 631 borçlandırılır. Daha sonra 631 alacaklandırılır. Dönemin sonuç hesabına devir yapılır. Gördüğünüz gibi bu kapanır. Bu kapanır. Bu da bilanço hesaplarına kadar yolculuk serüveninde sonunda kapatılır. Sonuç dedik ya kar çıkar ya zarar. O da 591 veya da 590 590'a aktarılarak kapatılır. Bu kaldı şimdi. Bir de bu kaldı kapatılmayan. Bunlar da bu işlemler bittikten sonra 760 borç bakiyesi veriyordu. Kapatmak için ne yaparız? Borç bakiyesi kadar alacaklandırırız. 761'de alacak bakiyesi var. Alacak bakiyesi kadar borçlandırdığımızda kapatmış oluruz. Bir sonraki örnekte yine iki tane örnek yeterli. Bir de genel yönetim giderlerinden ele almış. Şimdi arkadaşlar bu da aynı şekilde demin anlattığım kurala tabidir. Şimdi biz diğer şeyimize gelelim. Yani 63. grupta 630, 631, 632 yıl içerisinde bu giderler olduğu zaman bu giderlere değil de 7. gruptaki 750, 760, 770 nolu hesaplara kaydedilir. Bir de borçlanma giderleri vardır. 660 ve 661. Bunlar da yıl içerisinde yine 7A grubunda yer alan 780 finansman giderleri hesabına gider olduğu zaman kaydedilir. Yıl sonunda yansıtma hesaplarıyla bu hesaplara ve 660 nolu hesaba kayıt yapılır. Şu giderler 65. grupta yer alan diğer olağan gider ve zararlar hesabı ilgili gider olduğu zaman direkt yazılabilir. 680, 81, 89 nolu hesaplarda olağan dışı gider ve zararlardır. Gider olduğu zaman bu hesaplara direkt yıl içerisinde kaydedilir, kayıtlanır. Ancak faaliyet giderleri önce 7. gruptaki hesaplara, sonra bu hesaplara aktarılır. 7. grupta da 7A ve 7B ile temsil edilen maliyet hesapları vardır. 7A grubundaki maliyet hesapları fonksiyon belirtir. Birçok işletme buna 7A grubuna göre kayıtlarını tutar. Çünkü dönem sonunda bir gider dağıtım, gider ayrıştırması, gider çeşit olduğu zaman, çünkü buradaki giderler şey belirtiyor, fonksiyon belirtiyor. Buradaki giderlere aktarımı fonksiyonlarını ayrıştırmak gerekir 7B grubunda. Onun için 7A grubunda kayıtlamanız daha doğru, daha mantıklı olur. Giderlerin kaydedilmesinde özellik gösteren durumlar. Bunları da anlatıp bu konuyu bitireceğim arkadaşlar. Gider doğduğu zaman ilgili gider hesabın borç tarafına kaydediliyor. Bunu daha önce anlatmıştık. Şimdi az önce bir tane örnek çözelim. İşletme depo olarak kiraladığı bir bina için bir aylık kira bedeli 700 TL ödemiştir. Genel yönetim gideri borçlu. Kasadan ödeme yapılmış, kasa alacaklı.
Gider gelecek dönemlere ait olduğu zaman aynı gelirlerde olduğu gibi dönemine yazılması gerekir. Yani ilgili döneme gider yazılması gerekir. Peşin alınmışsa ya da peşin ödenmişse gider, gelecek dönemi kapsayan bir gider peşin ödenmişse döneme ait olan kısmı dönemin giderlerine, gelecek döneme ait olan kısmı ise bilançodaki gelecek aylara veya gelecek yıllara ait giderler hesabına kaydedilerek aktifleştirilir. Daha sonra bu her dönem gerçekleştikçe ilgili gider hesabına kayıtlanır. Mesela bir tane de örnek burada var. İşletme 1 Aralık tarihinde 13 aylığına kiralamış. 1 Aralık tarihinde kiralamışsa ne zaman bitiyor kiralamanın şeyi? Gelecek ayın 31 Aralık'ında bitiyor bu. 1 Aralık'ta bir aylığı döneme ait gider. Geri kalan 12 aylık kısmının gelecek 11 aylık kısmı gelecek aylara ait giderler. Bir aylık kısmı da gelecek yıllara ait giderler olarak kayda alınır arkadaşlar. 1.12'de yapacağı kayıt bu. Yani 13 aylık veya 14 aylık dese daha doğru olacaktı. Çünkü bir aylık kısmı ilgili dönemin gider hesaplarına, geri kalan 12 aylık kısmı burada kitabın yazarı şeyi düşünmüş. Bir aylık geçince geriye kalan 11 ay kalıyor. Aya orantılamış. 31 Aralık'ta 12 aylık kısmı kalıyor. Bir ayı gelecek yıllara ait, 11 ayı gelecek aylara ait olarak kaydetmiş. Bunun karşılığında da çek vermiş. <clears throat> İş yerini kiralamış 13 aylığına 1 Aralık tarihinde. Evet. Bu döneme ait olan genel yönetim giderlerine bir aylık kısmını, gelecek aylara ait olan 11 aylık kısım, bir aylık kısmı da gelecek yıllara ait. Yani kirası ne zaman bitiyor bunun? 31 Aralık tarihinde bitiyor 13 aylık. 31 Aralık tarihinde bittiği için 1 Aralık'ta bir aylık kira gelecek yıla sarkıyor. Onun için bunu gelecek yıllara ait, 11 aylık kısmı gelecek aylara ait, Bir aylık kısmı da yine döneme ait olduğu için direkt gidere yazıyor. Genel yönetim giderlerine. Dönem sonu her dönem her ayın sonunda şu yapılacak arkadaşlar. Bir aylık kısmı öncelikle gelecek yıla bir ay geçtikten sonra gelecek yıla ait kısmı kalmaz. Buradan gelecek yıllara ait olan bir aylık kısmını gelecek aylara aktarırız. Gelecek aylardaki bir aylık kira gelirini de dönemin giderlerine gider yazarız. Bu böyle 12. 13. ayın sonuna gelene kadar bu böyle devam edecektir. Yani gelecek yılın 31 Aralık'a kadar her ay bu işlem yapılacaktır arkadaşlar. Her ay bu işlem yapılacak. İşletme 1 Kasım tarihinde kiraladığı deponun kira bedeli olan 30 bin lirayı sözleşme göre kira süresinin bitim tarihi olan 30 Nisan 2000 tarihinde ödeyecektir. Burada da arkadaşlar kiralamada kiraya tutuyor fakat daha sonra ödeyecek. Ama her ay kira gideri oluşuyor. Ödemesini yapmasa dahi bu kira giderine yazacak her aylık kısmını ödeme yapana kadar her ay tahakkuk eden gideri 381 gider tahakkukları hesabına kaydedip burada takip edecek. Yani burada da 30 Nisan yani 1 Kasım 2000 tarihinde kiralamış fakat kira bedelini 30 Nisan 2021'de ödeyecek veya 2022'de ödeyecektir. Ödeme tarihi gelene kadar gider yazmama gibi bir şey olmaz. Gider oluştukça ödeme yapmasa dahi genel yönetim giderleri hesabına kaydedecek her ay. Kaç aylık kiralamış? Yılın süresi 30 Nisan'da bitiyormuş. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. 6 aylık. Evet arkadaşlar, 6 aylık kısmı 1 Kasım ve Aralık ayı bu döneme ait olan kısmını 5000 5000 her ay gider tahakkuklar, gider hesabına yazacak. Ancak gider tahakkuklarına kaydedecek. Ödeme zamanı geldiğinde tüm gider tahakkukları hesabına 30 bin lira toplanmış olacak. Her ay bunu yapacağı için Nisan'a kadar. Onu da ödediğinde gider tahakkuklarını borçlandırıp kapatacak. Kasadan ödemeyi yaptığında gider tahakkuklarını kapatacaktır. Bakın bu iki hesap Kapanacaktır. Ama bu giderlerin Kasım ve Aralık ayına ait olanı bu döneme ait, 1 Ocak'tan sonra olanı ise sonraki döneme gider yazılacak. Her dönemin gideri kendi döneminde gider yazılacak. Ama 381 ödenene kadar gider yazarken 381'i alacaklandırıp burada takip ödeyene kadar bu hesabı alacaklandıracağız. Ödeyince bu hesabı kapatacağız arkadaşlar. 181 gelir tahakkukları peşin alınan gelirler için yapıyorduk. Tahakkuk eden gelirlerimiz için yapıyorduk. 381'de gider tahakkukları bir borcumuzdur bu da. Yani 181 nasıl ki bir alacağımızsa tahakkuk etmiş ama parasını tahsil etmemişsek burada da kullanmışız, henüz ödeme yapmamışız. Giderdir. Yani borcumuzdur. 381 bakın 381'de takip ediliyor giderler. Vergi matrahının tespiti açısından giderler. Bazı giderler de arkadaşlar vergiden muaftır. Bazı gelirler de vergiden muaftır. Bir de onunla ilgili bir örnek çözelim ve bu konuyu bitirelim. İşletme kurumlar A Anonim şirketi iştiraki olan K şirketinden kurumlar vergisi düşülmüş, yani hesaplanmış 10.000 TL kar payı tahsil etmiştir. Şimdi iştiraklerden elde edilen gelirler vergiden muaftır. Çünkü bunu iştiraki olan firma zaten bunun kurumlar vergisini hesaplamıştır. Eğer siz de tekrar bunu vergiye tabi tutarsanız mükerrer vergilendirme olur. Yani kurumlar vergisi hem iştirakçısı olduğunuz firma hesaplar hem de siz hesaplamış olacaksınız. O zaman mükerrer bir vergilendirme ortaya çıkar. Bunu önlemek için zaten iştirak kazançları kurumlar vergisinden muaftır. Çünkü vergisi hesaplanıp size ödeniyor bu para. Vergisi düşürüp ödeniyor. Ondan dolayı bu tür gelirlerinizi kaydederken hemen bir not düşeceksiniz. Notunuzda nazım hesaplar bir not hesabıdır. İştiraklerden temettü gelirleri 10.000 lira temettü almışsınız. Gelir hesabınıza kaydetmişsiniz. Ancak bu vergi hesaplamalarında vergi matrahından düşülür. Bu çünkü daha önce vergilendirilmiş olduğu için. Bunun için bir kayıt tutarsınız. Vergiden muaf gelirler, borçlu nazım hesap. Vergiden muaf gelirler, alacaklı nazım hesap diye. Bu sadece unutmamanız gereken şu gelirin vergiden muaf olduğunu unutmamanız için tutulan bir kayıttır. Bu işlem bittikten sonra bu kayıt ters çevrilir, kapatılır.
Ya da işletme kamu yararına çalışmayan bir derneğe 1000 lira bağışta bulunmuştur. Kamu yararına çalışmayan derneğe yapılan bağışlar vergi indiriminde kullanılamaz. Bundan dolayı biz yani kanunen kabul edilmeyen giderdir. Kanunen kabul edilmeyen giderler ticari karımız açısından ister kabul edilsin ister edilmesin ticari karımız açısından bir etkisi olmayacaktır. Bunu gider yazacağız ancak vergi karı açısından etkisi olacaktır. Bunu vergi hesaplarken bu gider kabul edilmediği için vergi matrahına eklenecektir. Bu vergi matrahından düşülecek, bu vergi matrahından vergi matrahına eklenecektir. Çünkü indirim konusu yaptığımız bir gider kanunen kabul edilmeyen niteliğindedir. Bunun için de bu notu düşeceğiz. Bu notu yine bunun için de düşeceğiz. Zamanı geldiğinde şu olayı tamamladığımızda, vergi beyannamesini verdiğimizde bunu dikkate alacağız. İşi bittiğinde ters çevirip 904 alacaklı, 905 borçlu şeklinde bunu kapatacağız arkadaşlar. Evet. Bu konumuzu da böyle bitirmiş olduk. Kolay gelsin. Başarılar dilerim.